Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Mutlu paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini hayranlar için paylaşan Ebru Şahin ile beraber kanalımda hoş bulduk. Ebru Şahin Instagram hesabında yepyeni fotolar paylaştı. Yeni fotoları video haline getirerek ben de sizler için topladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.